Diğer sorulardan birisi de alkollü ilaçları kullanmak caiz midir, değil midir? Şimdi biliyorsunuz şarap demiş olduğumuz üzümden yapılan şey katiyen haramdır ve necistir. Peki diğer malzemeler, yani rakı denilen mesela yahut da günümüzde viski denilen bu malzemeler, bunlar da haram mıdır? Evet, haramdır. İçilmesi de haramdır, kullanılması da haramdır. Peki bu gibi maddeleri biz necis midir, değil midir? Bir kere onu bilmek lazım. Hanefi mezhebinde efendim bunlar ulemanın kahir ekseriyetine göre bu maddeler necis değildir. Niye? Çünkü şarap hakkındaki hüküm kat'idir, ayetle nasla sabittir. Ancak rakı, viski gibi efendim diğer alkollü içeceklerin hükmü ise kıyas ile sabittir. Dolayısıyla Hanefiler derler ki evet, hamur dediğimiz şarap haramdır ve necistir. Çünkü Allah onlardan neces diye bahsediyor. Ancak bunlara kıyas ile sabit kılınan işte içki demiş olduğumuz viski, rakı gibi şeyler ise bunlar da içilmesi nedir? Haramdır ama necis midir, değil midir? Usul konusuyla alakalı bir konu ama Hanefiler bu noktada genel olarak ne diyorlar? Efendim bunlar necis değildirler. O yüzden sebep efendim üzerimize bulaşsa, mesela kolonya döktünüz elinize, namaz kılabilir misiniz? Evet, namaz kılabilirsiniz. Hanefilerde kahir ekseriyetine göre. Bir kısmına göre necistir diyenler de var. Ama bu gibi konularda ihtiyatlı davranıp elbette ne yapmamak lazım? Kolonya gibi şeyleri kullanıp namaza geçmemek gerekir. Şafilere göre ise bu haram olan içkiye, diyelim ki şarap haram ama buna kıyas ile rakı, efendim viski bir şeyler de haram kılındı. Dolayısıyla aynı zamanda bunlar Şafilere göre nedir? Necistirler. Dolayısıyla bir kimse kolonya döküp de ona namaza duramaz. Bu anlamda peki biz ilaçları kullanabilir miyiz? İlaçlarda ise şöyle bir durum var. Bir kimse alkol haram olan bir şeyden şifa olur mu? Olmaz. Resulullah Efendimizin bu kavlinde bu konu hakkında nesi var? Beyanatı var. Yani haramdan şifa olmaz. Bakın ulemanın bir kısmı diyorlar ki zaruret varsa başka türlü de onun yani geçilmesi ihtimali yoksa o zaman kullanılabilir. Ya o zaman nasıl o zaman bu hadise muhalif olmadı mı?
Böyle bir hadis var. Şifa yok ama siz diyorsunuz ki zaruret varsa kullanılabilir, şifa olur. Hani şifa yoktu, şifa var işte. Bu hadisi o zaman nasıl anlayacağız? Ulema bu konuda şöyle bir tevil yapıyorlar. Evet, haramdan şifa olmaz. Ancak zarurete intikal ettiyse, başka türlü bir efendim iyileşme imkanı da yoksa o zaman o haram demiş olduğumuz şey zaruretten dolayı ne olur? Mübah olmaya intikal eder. Dolayısıyla ondaki haramlık vasfı kalkar. Bu itibarla şifa olarak oluşur. Netice olarak diyoruz ki alkollü olan içecekler vesaireler, yani ilaçlar bu anlamda kullanılmasın. Ancak başka türlü iyileşme imkanı yoksa, bunun bir muadili yoksa, zarureten illa ona muhtaç isek bu anlamda kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Ama şöyle bir şey de yanlıştır. Hocam alkol uçucudur. Dolayısıyla onun temizlenmesi de uçmak tarikiyle olur. Biz kapağını açalım. İşte uçsun gitsin. Orası da temiz olur. Öyle bir mantık olmaz. Yani mesela diyelim ki elinize kolonya döküldü. Kolonyada etil alkol var. Değil mi? Alkolün babası derler. Etil alkol. Efendim. Peki elimizde durdu, uçtu gitti buradan. Dolayısıyla hani bak elimizde hani pis olduğunu düşünelim. Pis diyen, necistir diyen ulemaya göre konuşuyoruz. Necistir diyenlere göre burası temiz, pislendi ama uçtu gitti. Uçtu gittiği için de bu temizdir diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Çünkü uçup gitmekle temizleme yöntemi öyle bir yöntem yok. Tamam mı? Peki biz ne diyoruz burada? Bu zaten ne değil Hanefilere göre? Necis değil. Yoksa burada uçtu gitti de burası temiz oldu mantığı yok. Bunu da bilmekte fayda var. Elhamdülillah.